Yine ve daima rahatsız oldunuz. Türkiye gündeminde çok acil çözümlenmesi gereken sorunlar varken, iç ve dış borçların trilyon dolarlara yaklaştığı, her dört gençten birinin işsiz olduğu, terörün her gün yüreklerimizi kasıp kavurduğu, basının ve bilimin dört duvar arasına hapsedildiği bir süreçte yapılacak hiçbir iş kalmamış gibi iktidar aile kurumunda kadının yasalardan aldığı hakkı gasp etmeye çalışıyor. Biz kadınlar soruyoruz. Kadınlar her gün öldürülürken, her gün tacize, şiddete, tecavüze uğruyorken, mutfakta yoksulluğa karşı direnirken, çalışma hakları ellerinden alınıyorken, dört artı dört artı dört ile öğrenim hayatından uzaklaştırılıyorken, biz kadınların tek sorunu evlenme akdinin müftü aracılığıyla çözüme kavuşturulması mıdır?